Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa aklınızdaki kişiye ait, onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Aklınızdaki kişi sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, arkadaşınız olabilir arkadaşlar, ee, e, yakın bir akrabanız olabilir, e, herhangi birisi olabilir. Ama şunu söyleyeyim size, aklınızdaki soru işaretleri kaldırmaya çalışacağım diyorum. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz ne? Biliyorsunuz iki tane bilinç var. Biri üst bilinç, biri alt bilinç. Ve biz bilinçaltına, yani şu anki bilinçaltına odaklanmaya çalışacağız. İnsanın kendine bile itiraf edemediği, kendisinin bile farkında olmadığı bir takım durumları irdelemeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, üç farklı objemiz var. Her zaman olduğu gibi objelerimizi de konuya uygun olarak seçtim arkadaşlar. Satranç taşları. Şöyle bir atımız var. Şöyle bir kalemiz var arkadaşlar. Ve şöyle bir filimiz var. Evet, bunlardan bir tanesini seçerseniz açılıma hemen başlayabiliriz diyorum. Evet. Aklınızdaki kişinin bilinçaltında neler yatıyor ki bugünkü eylemleri, davranışları, tutumları şekilleniyor diye bakıyoruz arkadaşlar. Bilinçaltında neler var ki bu kadar böyle e, eylemlerine yansıyor diyoruz. Bu neymiş böyle? Bir karalık bulaştı <laughs> elime, nereden bulaştı? Herhalde şeyden, mumdan. Evet arkadaşlar. Seçtiğinizi varsayıyorum ve ben şu atla başlamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Şöyle yatırayım mı? Evet. Daha güzel oldu. Evet. Aklınızdaki kişinin bilinçaltında neler yatıyor? Şu kara kaplı defterde neler var? Bir bakalım bakalım. Uyumlanamazsanız lütfen diğerlerini de dinleyin arkadaşlar. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Beğenirseniz lütfen kalp bırakın. Beğenmezseniz yorum yapın. Neden beğenmiyorsunuz onu bilelim. Ona göre biz de açılımlarımızı açılımlarımıza <laughs> yön verelim arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Evet, şimdi bir ses duyduğunuz anda lütfen aklınızdaki kişiye odaklanın diyorum. Bir ses duyduğunuz anda.